Neyse kamera açık, bir şey demeyeceğim.
Ama daha demin var ya yanarım, yanarım dona yanarım. Kamışı yatırdı yatırdı da tutamadım. Sonuç?
Hüsran.
Küçük bir şeydi bak şimdi. Ha, seyret bak. Vallahi yoksa dedim ya.
Bizde şans şey.
Küçük bir tanedir dedim ya. Ama var ya büyük olaymış var ya, aynalı diyeyim la.
Bakayım.
Herhalde aynalı. Dur.
Aynalı aynalı.
Ya büyük olaymış. İyiymiş be. Küçük. Sepetine mepetine uğraşamam, hemen salacağım. <laughs> Karnım aç yemek yiyorum. <laughs> Karnım aç yemek yiyorum. Hemen. <laughs> Ağzıma yüzüme. Ağzıma yüzüme bak ya. At atmaz geldi arkadaşlar. Küçük olmasaydı bari. Bıraktın mı? Bıraktın mı? Küçüğe benziyor. Görüküyor mu? Evet. Çok güzel vuruyor ama. Gel. Geldi geldi. Sudan çıkartmayacağım arkadaş. Kafayı da sudan çıkınca hemen kendimi kurtarayım. Anam anam anam. Anam bata. <laughs> Öyle bir yere gelmişim ki. Vallahi balığı bırak. Bırak kendi hayatımda kurtulmaya çalışıyor. O derece yani. Gel, gel, gel hadi gel. Evet. Dediğim gibi ya küçük. Evet arkadaşlar.
Seni salmayacağım. Akşam ne salacağım? Ben atıyorum o geliyor. Ben atıyorum o geliyor. Geliyor. Ben atıyorum o geliyor. Ben atıyorum o geliyor arkadaşlar. Neyse. Sana ceza, akşama kadar dur orada, tamam mı? Livarda dur. Al baba. <laughs> Akşama kadar livarda dursun da aklı başına gelsin. Kaçtın mı yoksa? Oho. Yok kaçmamış. Kaçmamış ama pek de büyüğe benzemiyor. Büyüğe de benzemiyor. Balığı göremiyoruz ki, su bulanık. Su bulanık, balığı göremiyoruz. Kepçe nerede kaldı? Kepçe uzakta kaldı. Kepçe uzakta kaldı. En iyisi şöyle çıkaralım. Gel. Gel canım. Kepçemiz uzakta kalınca kamerayı mı açayım, kepçeyi mi alayım? Babamla bugün yollarımız ayrıldı. <laughs> O karşı tepede, ben karşı tepede. Aramızda bataklık var. Baba bu hallere niye düştük babam? Babam. <laughs> Niye bu hallere düştük babam? Kendi balığımı kendim çekiyorum. Kepçemi alamıyorum. Kameramı açayım, kepçemi açayım, alayım. Bilemedim. Evet. Yine bir sazan. Yine geleceğe 900 gram, 1 kilo filan işte. Sizi toplu bir şekilde salacağım arkadaşlar. Seni arkadaşların yanına alıyorum. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Mükemmel balıklar tuttuk. Bugün babam günündeydi. Öyle mi baba?
Bugün bir günümdü yani.
Bu balıkları seyircilerimiz için salıyoruz. Evet. Bu tadı sana bırakıyorum. Salma tadını baba. Tuttuğun gibi sal. <laughs> Ben zaten orada tuttuğumu saldım.
Zevk.
Ha, tamam. Aldığını sal haydi. İkişer ikişer al.
Seyircilerimize gelsin.
Evet, saldıklarımız seyircilerimize gelsin. Birincisi gitti. Gitti mi gidiyor. Sal sal sen sal haydi. Hemen bırak. İki daha geliyor.